Herkese selamlar arkadaşlar. Skynet'e hoş geldiniz. Evet, yeni oyunumuza başlayalım. Haydi bakalım. Evet. Wizard's Castle, yani büyücünün kalesi demek arkadaşlar. Bakalım ne diyor. Çok süre önce krallığında Nidik kralını cin büyücü zot büyücüsü eee, oluşturdu. Kısa süre sonra ortadan kayboldu. Muhteşem canavarlar, muhteşem hazineler ve inanılmaz zor zor kütlesiyle dolu geniş yeraltı kalesini ardından bıraktı. O zamandan beri birçok diyor ki cesur genç büyücünün kalesine girdi. Şimdiye kadar hiç kimse muzaffer olarak çıkamadı. Dikkat diyor. Ne olalım? Elf, cüce, insan veya hobbit. Ee, hangisini seçelim? Hobbit seçelim o zaman. Şuraya. Hop, Hobbit. Evet, ne diyor? Ee, yanlış diyor. Büyük harflerle mi yazacağız? Tamam. Şöyle büyük harflerle yazalım. Hmm. Hangi cinsiyet? Male diyelim. Şimdi okey. Ee, Hobbit diyor. Aşağıdaki özellikler diyor. Güç dört, zeka sekiz, el becerisi on iki. Diğer dört puan istediğin gibi hangisine eklersiniz diyor. Ee, hangisine ekleyelim? Güçe ekleyelim. Ee, güç. Strength. Tabii strength ekleyelim. Tamam. S yazsak anlar mı? Yok. Anlamadı. Kaç puan ekleme? Ha, anladı. Tamam. dört ekle. Tamam, çok güzel. Ee, tut, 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 tut. Hangisini alalım? Plate. Yetti mi? Silah türleri tamam. Silah ne aldık? Plak aldık. Silah türde hançer alalım. Tamam. Okey diyor. Ee, on tane param kalmış. Bir tane ver. Şimdi ee, girişi bulabilirsiniz. Komut ee, artık kaleye giriyor muyuz? Kaleye giriyormuşuz artık. Nereye gidelim?
Soldan gidelim mi? Anladım acaba? Lamban yok diyor. Lamban yok. Ee, lambamız yoksa o zaman ne yapacağız? Sağdan gidelim. Ne yazdı? Aptal Hobbit, bu geçerli bir emir değildi. E, nereden gideceğiz o zaman? Ee, şöyle yazsak West. Evet. Soldan devam ederken bir ayıyla karşılaştınız. Saldırabiliriz veya geri çekebilirsiniz diyor. Gücünüz sekiz. Ayının gücü belli mi? Ayının gücü belli değil. Saldıralım mı? Evet diyelim. Yes, saldır. Okey diyelim. Saldır. Saldır hadi. Şimdi eee, listeden birini seçin. Seçin diyor da saldır eee, saldır tabii. Eee, atak diyelim. Saldıralım o zaman. Bakalım işe yarayacak mı? Neyi seçeceğiz? Atak. Atağı da seçtirt yani yazıyoruz ama işe yaramadı. Bir şeyler saldırıyoruz ayıya. Onu seçtik artık yani. Ayı Ayı saldırıyor, bana vurdu diyor. Ee, tekrar saldıralım mı? Evet. Ayı hala saldırıyor mu? Şöyle at saldır at, ataks yazalım. Evet, gücümüz mü düşüyor? Ne şanslı, seni özlemiş mi? Tekrar saldır. Kazanabilir miyiz ki? Evet. Gücümüz beşe düştü. Ayı sana hala vuruyor. Saldır. Kötü ayıya vurdun. Ayaklarınızın altında ölü bir ayı yatıyor. Şimdi onun iki yüz doksan üç C P S'i hazinesini alacaksın diyor. Evet, öldürdük ayıyı. Hadi bakalım. Ayımızı öldürdük. Evet. Hafif fışırtı sesleri duyuyorsunuz diyor. Ee, koş. Ee, yürü diyelim. Şş. Nereye yürüyeceğini mi yapacağız? Ee, boş. Ha, evet, yürüyoruz. Burada boş bir oda bul, bul- buluyorsunuz. Evet, silah mı alalım? Silah alalım. Silah. Ne diyor? Kızarmış bir minyatür kokusu alıyorsunuz. Evet, bu sefer topuz alalım. Aldık. Ne çıktı? Bir trolle karşı karşıyasınız. Saldırabilirsiniz. Geri çekilebilirsiniz diyor. Saldıralım. Evet, ne diyor? Evet, gücümüz düştü. Bana vurdu troll. Yine saldır. Gücümüz üçe düştü. Hala devam saldırıyoruz. Saldırmaya devam. Ve hala yıkılmadı. Devam ediyoruz saldırmaya.
Evet, gücümüz düşüyor. Saldır. ikiye düştü. Sonuna kadar gidiyoruz. Geri çekilmek yok. Ve ayaklarınızın altında ölü bir troll yatıyor diyor. Alabilirsiniz şimdi diyor. Evet, onu da e, saldırdık, yendik. E, evet arkadaşlar. Oyun da bu şekildeydi. Burada bitiriyoruz. Sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.